Kadir geldi.
Haydi bir bu lavuk eksikti ya.
Gürdal ne oldu böyle? Geçmiş olsun.
Eyvallah sağ olun.
Nasıl Eşref?
İyi çok şükür iyi. Nedim abi işte kurşunları çıkarmış. Hayati tehlikeye atlatmış yani, sıkıntı yok.
Oh şükür. Kim yapmış, nasıl olmuş?
Bilmiyoruz ama bulacağız.
İzzet Ağa denilen beyefendi yaptı diye düşünüyoruz.
O nereden çıktı lan?
Bir yerden çıkmadı ya. Biz öyle düşünüyoruz.
Öyle düşünüyorsunuz da neye istinaden?
Bir şey istinaden değil. İçimize öyle doğuyor işte bizim.
Bak Gürdal kardeş, sen öyle kendi başına iş yapmaya müsait bir arkadaşımızsın. Ama bu iş sizi aşar. Hele bir Eşref'im kendine gelir, biz büyükler olarak oturur konuşuruz. Meseleyi anlar, sonra da gereğini yaparız. Tamam mı aslanım? Şşş! Tamam mı dedim?
Ha?
Eyvallah.
Ha. Kusura bakma ya Kadir, ben unutmuşum. Bu İzzet şerefsizi senin arkadaşın da öyle değil mi?
Arkadaşım değil. Sadece iş yapıyoruz.
İş arkadaşın.
Neyse ne. Ama arkadaşım değil. Seninle şimdi burada lak lak yapmayacağım. Zira kardeşimi vurdular. Irmak var mı bir şeye ihtiyaç?
Şimdilik yok. Nedim abi sağ olsun her şeyi yaptı. Bundan sonra kendisine gelmesini bekleyeceğiz.
Yetimlerden habersiz bir iş yapmayın. Yakup babanın emridir. Tekrar geçmiş olsun hepimize.
Sağ olun size de. Geçmiş olsun.
Bir ihtiyaç olursa haber edin.
Vakti gelince hatırlatın da bunun da hayatını sileceğim.
Direk hala erbedaş, direk hala, ortası kumarhana, ortası kumarhana. Bu iş böyle giderse, bu iş böyle giderse, sonumuz tımarhana, sonumuz tımarhana.
Oğlum öldünüz mü ulan? Şans. Kadir kardeş.
Gönder herkese.
Hayırdır?
Gönder dedim lan!
Tamam. Çıkın lan hepiniz dışarı. Çıkın lan dışarı. Haydi çabuk haydi. Haydi dayım sen de. Hadi.
Eşref ölmemiş.
Ne diyorsun sen?
Eşref diyorum, Eşref. Ölmemiş. Ne yapacaksın şimdi? He? Hangi deliğe kaçacaksın? Takmayacak mı bu adam yarın? Bulmayacak mı seni?
Ya Eşref bana ne yapabilir ki?
Ulan İzzet, sen hala olayı anlamadın galiba. Bu adam bu işin arkasında senin olduğunu bilmiyor mu sanıyorsun?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Baba.
Geçmiş olsun.
Eyvallah baba.
Evet, geçelim sofraya.
Şefim geçmiş olsun.
Eyvallah. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Hadi bismillah. Evet. Ne diyorsunuz bakalım? Bize bir anlaşma teklifi var. Adam başı bir milyon dolar. Kan parası. Ben aklınız bulanmasın diye aradan çekiliyorum. Söz sizde.
Kanın parası olmaz. Bedeli olur. Satın alınacak kan yok bizde. Cezasını keselim. Savaşta büyürse büyür. Malım, canım, kanım, nem varsa yetimlere fedadır.
Savaş büyür. Herkese de zarar verir. Şimdi bunlar kabahatini anladıysa uzatmayalım derim.
Ben de sulh yolunu seçelim derim. Sonrasında gereken diyet kesilir elbet.
Şimdi benim durumum biraz farklı baba. İş yapıyorum adamlarla. Ama Eşref benim kardeşim. O iti bulup gebertmeyi daha uygun buluyorum. Eşref yapmam derse ben yaparım.
Evet. Durum eşit. Bu durumda Eşref sen ne dersen o olur. Tamam, kan senin kanın, söz senin sözün.
Estağfurullah baba. Sen nasıl dersen öyle olsun.
Olmaz öyle şey. Sen karar vereceksin, biz de sana uyacağız. Bizim adetimiz böyledir.
Uzatmayalım. Yalnız parasını istemem.
Ben de istemem.
O vakit hayır olsun. Buyurun.
Hoş gelmişsen. İyi haberler getirmişsen inşallah. Buyur.
Bunlar ne hayırdır?
Memleketten çocuklar. Ne olur ne olmaz diyerekten geldiler.
Açsan yemek yiyek.
Yok, fazla kalmayacağım. Bizimkiler teklifi kabul etti.
<laughs> Ah şöyle.
Sen şimdi bir müddet ortalarda görünme. Eşref'le karşılaşırsın falan, bir tatsızlık çıkmasın.
Olur mu ya öyle şey? Artık ne tatsızlığıdır ha? Bak hatta ben diyeyim ki bir geçmiş olsun ziyaretine mi gideyim?
Yok ya. E istersen bir de adamın oteline yerleş.
Aa bak bu daha iyi bir fikirdir ha.
Sen delirdin mi İzzet Ağa? Bu hareketin Eşref'i bitirir. Alemde madara eder. İnsan içine çıkamaz.
Öyle mi diyorsun?
Bu kadarı fazla. Bak o benim kardeşim. Günün sonunda kardeşim. Unut o işi. Sen beni dinle beni. Hazır işi çözmüşüz. Birkaç gün ortalarda görünme.
Tamam tamam korkma.
Hadi kaçtım ben, eyvallah.
Ya bir şeyler yedik iyiydi.
Başka zaman.
Ne diyor? Hırbo?
Bu mal fazla yaşamaz. İlla öldürtür kendini Eşref'e.
Ah keşke. Sonra da Eşref'in sonunu izleriz hep birlikte.
Dur bakalım, gazı verdim. Ne yapacak göreceğiz.
Sabaha kadar halay çektiler. Gürültü, patırtı, bağırış, çağırış. Gözümüze uyku girmedi.
Çok haklısınız hanımefendi. İlgileneceğim ben.
Yani böyle tipleri alacaksanız vallahi ben bir daha gelmem buraya.
Bu seferki konaklamanız bizden olsun. Telafi edeceğim, söz veriyorum.
Peki, öyle olsun. Teşekkürler.
Ne olmuş?
Ahıra çevirdiler oteli. Sabahtan beri şikayet üstüne şikayet. Bir tane çomağı hazırla.
Vay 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 vay. Ben de diyeyim bu otelin sahibi nerede ha? Bir hoş gelmişsin yemek yok mu Eşref Bey?
Hoş gelmişsin İzzet Ağa. Nasıl keyifler?
Vallahi dün gece biraz patırtı yapmadık değil.
Hmm.
Ama otelin sahibi tanıdık diye çok şey etmedik. O kadar nazımız geçer değil.
Geçer geçer. Siz keyfinize bakın.
Havuza ineyim. Havuz var değil mi?
Olmaz mı? Arkadaşlar hemen ilgilensin.
Ya Eşref Aga sana bir şey sorayım. Ama bu otel çok hoşuma gitmiş ha. Diyeyim ki acaba bu oteli bana satar mısın?
Hı.
Satmam.
Satarsan satarsan. Ya bana öyle geliyor ki sen parayı görünce anayı bile satarsın.
Yok ki.
Ya dur hele ha dur. Şaka yapmışız. Sen yine de bir düşün. Hadi bana müsaade. Akşam odada partimiz var. Muhakkak bekleyeyim. Havuz nerede?
Buyurun efendim, ben yardımcı olayım.
Ya bu otel ne acayiptir ha. Kim arıyorsan burada. Sen hala istek parça çalmıyor musun sen?
Çalmıram.
Çalarsın, çalarsın. Senlenden ilgileneceğim. De haydi oğlum.
İnsan şöyle tipleri görünce camdan aşağı atası geliyor.
Doğru.
Gelin size sahne alacağınız yeri göstereyim.
Bu adam bu otelde mi kalıyor?
Kısa süreli.
Başımıza bela olmaz değil mi?
Hayır hayır.
Eşref, ben bunu vururum.
Kimse dokunmayacak Gürdal.
Ya Eşref'in ettiği lafı duymadın mı?
Duydum.
Gürdal nerede?
Ha, geldi. Hı.
Oha ayı.
Yavaş be kardeşim yavaş. Önüne baksana.
Niye?
Ne demek niye? Çarptın ya bana.
Oradan yürüme o zaman.
Ben normal yürüyordum, sen gelip çarptın bana.
Ne yapalım?
İnsan olan özür diler mesela. Pardon, insan dedim.
Ya kusura bakma ya. Ben de biraz dalgınım. Ayıp ettim.
Ha, seninki başladı yine.
Arkadaş yani bu nasıl bir zaaf ben anlamıyorum ya.
Gördüğü her kadına aşık olur mu ya bir insan? Ya şu an kafasında kızı çıplak hayal etmiyorsa ben de bir şey bilmiyorum.
Tövbe bismillah.
Özür dilerim. Adın ne senin?
Ne yapacaksın adımı?
Akrostiş yazacağım.
Git işine kardeşim.
Ceren! Nerede kaldın?
Ceren Hanım, çok memnun oldum. Gürdal bende. Deli Gürdal da derler.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Çok cins adamlar ya bunlar.
Ve? Çok paraları var.
Sen bizim sıralamaya göre liste yaptın mı burada?
Yo.
Hayır.
<laughs> Orada işte kız. Bir minik arttırsana bunu be.
O zaman biz sıralamaya göre gidelim, tamam mı? Bir yapalım soundcheck'i.
Yani anlaşma yaptıklarını biliyoruz ama
Da İzzet'in o otelde ne işi var? Ben asıl onu anlamadım.
ben anladım.
Baksana be.
Buyur.
Ne oldu sana?
Bir şey yok.
Ne oldu dedim.
Bir şey yok dedim.
İzzet Ağa'nın misafiri misin sen?
Allah o adamın belasını versin. Sapık manyak. Üzerimde sigara söndürdü bak.
Kaç yaşındasın?
on dokuz.
Kimliği göster.
O niye?
Göster dedim, otelin sahibiyim.
O adam sapık. Gerçekten sapık. Bana iğrenç şeyler söyledi. Hepsi biliyor. Haplanmış manyak. Fırtına.
Al şunu. Bir daha da yapma böyle şeyler. Hadi.
Bizim alemde bazılarının gücünden, bazılarının deliliğinden, bazılarının parasından, bazılarının da akrabalarından korkulurdu. Ama Eşref abimin sessizliğinden korkulurdu.
Bak hele şu güzelliklere. He oğlum.
Kapıya biri gelmiş. Eşref Bey göndermiş.
Ee, çağır gelsin. Ee, sana da vereyim.
Bak ben sana ne dedim?
Buyur kardeş.
Eşref Bey'in özel ikramı.
Oo, sağ olasın, sağ olasın. Teşekkürlerimizi iletesin ha Eşref kardeşime.
Tabii ki.
Ha, haydi. Beyler, toplan ulan, toplan lele. On numara kalitesinde bir mal gelmiş ha. Özel ikramdır bak. Herkes alacak. Ha.
Aa, bak bak şu siyahlı kız var ya, diğer kız. Çarpıştım onunla. Tatlı kız ha.
Abi, uzak dur.
Ha.
Onlar çalışanımız sayılır.
Allah Allah, uzak duruyorum kızım. Yemedim çalışanını.
Şimdi size söyleyeceğimiz şarkının sözleri bana ait. Bestesi ve düzenlemesi arkadaşım Taner'e ait. Şimdiden herkese iyi eğlenceler, keyifli bir akşam diliyorum.
Son, bir, iki, dört.
Sen bir süre ortadan kaybol.
Merak etme.
Sağ olasın.
Benim için zevkti babacan.
Eyvallah. Herkes çok beğendi şarkıyı. Tebrikler.
Sen?
Güzel şarkı.
Buyurun Eşref Bey, sodanız.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Oturmaz mısın?
Soda limon. Bu ara böyle. Şarkının sözleri ilgimi çekti.
Ben yazdım.
Duydum.
En çok neresini sevdin?
Aslında rüyaymış hep aradığım.
Öyle değil midir? Aradığın şey kavuşunca bir rüya olduğunu anlıyorsun. Aşk da böyle bir şey. Kavuşunca zevkli değil ki. Onu özlemek, aramak, onun için heyecanlanmak zevkli olan.
Belki de.
Sen niye hep böyle gizemli birisin?
Gizemli falan değilim. Olduğum gibiyim.
Ama sanki aklında hep başka şeyler varmış, hiç burada değilmişsin gibi.
Belki de.
İnsan haklıydı. Eşref abinin kafasında her zaman başka bir şey olurdu. İzzet'i cezalandırmayı kafasına ilk koyduğunda bütün planı yapmış. Yine kimseye bir şey söylememişti.
Ay anam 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 başım çatlıyor. Ah. Ah.
Ay, ay, ay. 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 Ay.
Ulan! Kim kesti lan? Nerede lan? Ulan!
Benim de sana söylemek istediğim bir şey var. İlham verici bir kadınsın.
İnsan şöyle tipleri görünce camdan aşağı atası geliyor.
Doğru.